Geldiniz. Neler oluyor? Bölgede neler gelişiyor? Ve yaşanan bu gelişmeler tabii ki hepimiz için ne ifade ediyor? Gördüğünüz üzere SURİYE destekli Milli Ordusu Tişrin Barajı'na yönelik yoğun saldırıları vardı. Bu sabah yoğun uçak atışlarının birkaç önceden başlamasıyla birlikte müjdeli haberler gelmeye başladı. Tişrin kasabası çevresindeki tepelikler ele geçirildi ve kasabaya girişler başladı. Yoğun bombardıman ve tabii ki anlık ve iyi istihbaratla yapılan bu bombardımanla önemli bir avantaj elde eden SURİYE Milli Ordusu açtıkları çevre bölgelerden açılan yoğun ateşin korumasında kasabaya giriş yapmaya başlama yönünde adımları olduğu söyleniyor. Belki akşama Tişrin kasabasında olabiliriz diye düşünüyoruz. Bölgeye gelen sivillerin bir kısmı dün dönmüştü. O bölgede bir kısım sivil geri dönmüştü. Onların yerine bir kısmı geri gitmişti. Tabii ki hepsi kurmaca, hepsi tehditle oraya giden kitleler. Şimdi bölgeden gelen haberlerde Tişrin kasabasının içine girildiği yönünde haberler var. Bazı tepelikler ele geçirilmiş. Bu demek oluyor ki PKK'nın buradan kaçacağı netleşiyor. Bir kez daha söylüyorum. Sarin'deki YPG ve PKK hedefleri de yoğun olarak bombalanıyor. Bu da gelen son bilgilerden Sarin çevresinde bu şekilde. Evet, bölgede çok yoğun bir şekilde, PKK'nın buradan süpürülmesi yönünde adımlar var. SURİYE Milli Ordusu'na ait tanklar Tişrin hattında ilerlemeye başladılar. Evet değerli izleyenlerim, bunu da belirtelim. Tişrin hattında ilerlemeye başladılar. Güvenlik gerekçesiyle, evet bu görüntüleri şu anda vermiyorum. Güvenlik gerekçesiyle vermiyorum. Tişrin hattında ilerleyen tanklar belli hatlardan ilerlediler ve kasabaya girişler var. TÜRKİYE desteğiyle bu sağlandı. Aynel Arap'ın yolu açıldı. Evet, Aynel Arap'ın yolu açıldı. Artık yoğun bir şekilde bölgede ilerleyen kuvvetlerimiz güzel haberleri bize verdirecek. Tabii ki tankların görüntüleri var elimizde. İlerleme görüntüleri var ama tabii ki anlık görüntü çarpışma olduğu için bunları veremiyorum. Sadece bilin diyorum, Tişrin kasabasına girişler başladı. Gelen bilgiler bu. Kasabanın dış kesimlerinden kasabaya doğru girişler başladı.
Evet, şu anda girişler devam ediyor. Önemli bilgiler var. Evet değerli izleyenler, gerçekten şu anda bilgiler bu yönde. Tişrin kasabası yanında, Tişrin kasabası yanında şu anda gördüğünüz gibi Tişrin kasabası yanlarında şu anda görüyoruz.
Bir kadın olmak, Nuray'ın ve Nurayların duygusu.
Evet, gördüğümüz şeyler bunlar.
Un combat pour son existence.
Tişrin kasabası civarında olan gelişmeler yoğun bir şekilde görülüyor ve bu görüldükçe tabii ki hepimiz de bu durumu fark ediyoruz. Artık hepimiz, evet hepimiz çok güçlü bir şekilde, çok etkili bir şekilde burada adımlar atıyoruz. Tişrin kasabası elimize geçiyor ve böylelikle Aynel Arap'ın yolu açılıyor. TÜRKİYE savaş uçaklarıyla Sarin, Tişrin civarı, Haseke civarındaki noktalar dahil ve bunun yanında özellikle Karakozak çevresindeki alanlar dahil, Rakka civarında dahil yoğun bir hava harekatı icra etti ve bu hava harekatları öyle anlık bir şey değil. Tespit ediliyor bölge anlık olarak ama hızlı bir şekilde tespit edilen ve risk taşıyan, onların olduğu bilinen hedefler vuruluyor. Bu yönde değerli bu atışlar ve tünel girişleri tespit ediliyor. Her türlü teknolojik aksam burada kullanılıyor ve anlık sahadan gelen bilgiler tabii ki dile getiriliyor ve yoğun bir şekilde tünel girişleri de vurulduğu için burada terör örgütünün bu tünelleri kullanarak kamufle olma ve alanda gezinme adımları da boşa çıkarılıyor. Böyle bir seviyedeyiz. Evet, böyle bir seviyedeyiz. Gerçekten hepimiz hızlı ve etkili bir şekilde burada avantajlı bir konumdayız. Çok avantajlı bir konumdayız. Bu avantajımızla yaşıyoruz ve bu avantajımız hepimiz için çok önemli. Gerçekten öyle. Şu anda gördüğünüz gibi gelen bilgiler böyle. Tekrar söylüyorum. TÜRKİYE, evet TÜRKİYE şu anda Aynel Arap'ın, evet Aynel Arap'ın kapısını, kilidini açmıştır. TÜRKİYE bundan sonra Aynel Arap'a daha hızlı nüfuz edecektir. Aynel Arap'ın içinde de tüneller vardır. Ama bu işin içinden TÜRKİYE kalkacaktır. TÜRKİYE bu işin altından kalkacak bir güçtür. TÜRKİYE destekli güçlerin Tişrin kasabasına tanklarla girmesi ve bölgede ilerlemesi önemli. Bu kadar tünel ağının ve tuzak ağlarının hazırlandığı bir bölgede SURİYE Milli Ordusu'nu kutlamamız gerekiyor. Gerçekten büyük iş çıkarıyorlar, iyi iş çıkarıyorlar. Bunu da buradan belirtelim, bunu da buradan anlatalım. Bizi durduramazlar. Bizi durduramazlar. Bizi tabii ki burada hiçbir şekilde, evet, hiçbir şekilde burada durduramazlar. Evet, hepinize söylüyorum, çok etkili ve çok güçlü bir şekilde bu adımları atıyoruz ve bu adımları da atacağız. Etkili ve güçlü olmamız gerekiyor ve başarmamız gerekiyor. Evet değerli izleyenlerim, daha yapacak çok işimiz var. Daha atılacak çok adımlar var. Bunu da buradan belirtelim. Özellikle Suriye'de iyi durumdayız, moralli durumdayız, sevinçliyiz. Çünkü kuvvetlerimiz istediğini yapıyor. Tişrin kasabasını kontrol alınca resimler gelmeye başlayacaktır. Resimleri almaya başlayacağız. Tişrin'den dün yoğun bir şekilde siviller geri dönmüştü, eylem için gelen folklor ekibi diyorum onlara. Şimdi bir kısım yeni gelenler olmuş. Onları da tabii ki sorgulanacaklar, yargılanacaklar. Teröre destek konusunda hemen öyle gitme yok. Sorgulanmak ve yargılanmaları gerekiyor. Hangisinin sahada terörist olduğu, hangisinin sivil olduğu ayrımı yapılacak. Bunu da bilsinler. Oraya gelip elini kolunu sallayarak dönme yok, dönme yok diyoruz. Evet, hızlı ve etkili bir şekildeyiz. Ve Trump, özellikle şunu söyleyelim. Trump bu bölgede Suriye'den sorumluları, SURİYE sorumlusu, yani Trump'ın bu bölgeden sorumlu temsilcilerinin Biden'ın temsilcilerinden farkı yok. Burada Trump'ın düşüncesini Pentagon değiştirmemeli. Yani Trump'ın düşüncesini değiştirmemeli. Bu önemli. Bunu da buradan ifade etmek isterim. Yoksa Trump'ın SURİYE temsilcisinin Biden'ın temsilcisinden bir farkı yok buraya bakışı. İkisi de neo kafa. Ama Trump'ın bakışı farklı. Trump Suriye'de kalmak, buralarda bulunup para harcamak ve orada askerini tutmak istemiyor. Trump her zamanki gibi Amerika'nın ticaretle uğraşmasını, kazanımlarını çoğaltmasını, bunu bekliyor, bunu istiyor. Bakın Kanada'ya ne dedi? Seni ilhak edeceğim, seni vilayetim yapacağım dedi. Resmen adamın yüzüne söyledi.
Amerika'yı görüyorsunuz. Yani büyümekten, daha büyümekten bahsediyor Trump. Yani bunu anlamamız da lazım. Evet değerli izleyenler, TÜRKİYE destekli güçler Tişin kasabasına girdiler ve Mazlum Abdi Irak'a kaçtı haberleri de var. Mazlum Abdi ile ilgili bu ikinci duyum muhtemelen kaçıyor. Yani sahadaki durumun feciliğinin farkında kendisi açısından. Türkiye'nin oraları alacağından farkında. Ağababalarını kurtarmayacağının da farkında. Gerçekten her şey iyi durumda. İyi ki bu güçlü devrim gerçekleşti. Türkiye'nin güneyinde oluşturmayı planlanan terör koridoru dağıtılıyor. Her zaman dendiği gibi dağıtılacak. Çünkü şimdiye kadar özellikle ne gibi bedeller ödendi hepiniz biliyorsunuz. Milyarlarca dolar zararımız var. Belki trilyon dolar zararımız var. Türkiye'nin hızını kesmek için neler söylediler, neler söylediler. Evet, teröristana izin vermeyeceğiz demişti. Hatırlıyor musunuz? Erdoğan teröristana izin vermeyeceğiz demişti. Aynen, aynen söylüyor. Gerçekten öyle. Bunu belirtiyoruz, bunu anlıyoruz.
Yoktur. Terörle sonuç alınamayacağı ayan beyan görülmüştür. Bölücü örgütün kendini tasfiye etme dışında bir seçeneği kalmamıştır. Bakın daha önce de ifade ettim. Terörle demokrasi yan yana olmaz. Terörle siyaset aynı kapta bir arada bulunmaz. Gelinen tarihi yol ayrımında tercihler daralmıştır. Bir tarafta meşruiyet, hukuk, demokrasi, kalkınma, refah ve huzur var. Diğer tarafta daha fazla istikrarsızlık, gerilim ve huzursuzluk var. Bir yanda kardeşliğin egemen olduğu TÜRKİYE yüzyılı var. Diğer tarafta emperyalistlerin kanlı senaryoları var. Şanlıurfalı kardeşlerim müsterih olsunlar. Ya namlusu ülkemize dönük o silahlar gömülecek ya da Türkiye'ye silah doğrultanlar gömülecek.
Evet, gördüğünüz gibi net mesaj bu. Sağa sola bunları tabii ki döndürmek yok. Net konuşuyor.
Kan dökerek, katlederek ulaşılacak hiçbir hedef yoktur. Terörle sonuç alınamayacağı ayan beyan görülmüştür. Bölücü örgütün kendini tasfiye etme dışında bir seçeneği kalmamıştır. Bakın daha önce de ifade ettim. Terörle demokrasi yan yana olmaz.
Terörle siyaset aynı kapta bir arada bulunmaz. Gelinen tarihi yol ayrımında tercihler daralmıştır. Bir tarafta meşruiyet, hukuk, demokrasi, kalkınma, refah ve huzur var. Diğer tarafta daha fazla istikrarsızlık, gerilim ve huzursuzluk var. Bir yanda kardeşliğin egemen olduğu TÜRKİYE yüzyılı var. Diğer tarafta emperyalistlerin kanlı senaryoları var. Şanlıurfalı kardeşlerim müsterih olsunlar. Ya namlusu ülkemize dönük o silahlar gömülecek ya da Türkiye'ye silah doğrultanlar gömülecek.
Evet, net konuştu. Yani öyle ara bir yol var. PYD orada kalsın, PKK orada kalsın, biraz müsaade edelim. Yok öyle bir şey diyor TÜRKİYE. Yok öyle bir şey. Öyle bir şeye izin vermek yok. Bunları da her zaman söyledi, söylemeye de devam ediyor. Yani bizi anlamanız lazım. Evet. Bunu biliyoruz. Bunu anlıyoruz. Bunu anlamadık. Öyle değil mi? Gerçekten şu anda da bizim amacımız şu anda Türkiye'nin güvenliğini sağlamak, Türkiye'nin güvenliğini daha ilerilere tabii ki etkin bir şekilde taşımaktır.
Çember giderek daralmakta. Terör örgütü ve teröristler için çember giderek daralmaktadır. Türk, Kürt, Arap ayırt etmeksizin artık kimsenin emperyalistlerin bölgesel planlarına taşeronluk yapan teröristlere tahammülü kalmamıştır. Bölücü caniler ya bir an önce silahlarını gömecekler ya da silahlarıyla birlikte toprağa gömülecekler.
Bu kadar net. Bu kadar net. Net konuşuyor.
Teröristler saldırıları park gibi, hastane gibi, ibadethane gibi, sokak gibi sivillerin bulunduğu yerlerden yapıyorlar. Amaçları Türkiye'nin karşılık vermesi halinde sivil kayıplar ortaya çıkmasını sağlamaktır. Hatta daha ileri gidiyorum. Kilise içinden atış yaptıkları da.
Gördünüz mü? 2019 yılında PKK'nın neler yaptığını 2019'da söylemiş.
Şu anda son dakika bilgilerini tekrar aktarıyorum. Tişin kasabasına giriyoruz. Birçok tepeliği de ele geçirdik. Barajı tamamen düşmek üzere. Ve bundan sonra artık Aynel Arap yolu açılıyor. Aynel Arap surlarına gelince neler yapacağımızı, Meskun Mahal operasyonlarında dünyanın en güçlü ordusu var. Türk ordusu, neler olacağını görecekler. Artık böyle gidecek bu işler. Oradan da Suriye'nin kuzeyinden de Irak'ın kuzeyine, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Harekatı ve diğer tüm alanlar ele geçirilecek. Ve orada da PKK yok edilecek. Yani işler güzel ilerliyor. İşler istediğimiz gibi. İşte Irak'ta Sincar'a da az kaldı. Sincar, Kandil, her yerdeki tüm PKK unsurları yok edilecek. Yaşasın Büyük TÜRKİYE, yaşasın Büyük Türk Ülküsü, yaşasın Büyük AZERBAYCAN, yaşasın Türk İslam Dünyası. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin. Gelişmeleri an be an aktaracağım sizlere.